Arkadaşlar bakın çok hızlı hikaye okuyabiliyorum. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü bakın. Denizlere bakın. Deniz ağzını aç. Tam görünmüyor ne? Gel gel seni tam göstereyim. Arkadaşlar hikaye kurdu oldu. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gözüm alev. Aa, düştüm. Kalktım. Arkadaşlar popstar olacağım. Kanalıma abone olun ve popstar'ı görün. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Hadi aşkım sen de bay bay yap.
Bye bye.
Tatlım sen de bay bay yap.
Bye bye.